Evet, bu bilgiyi sizlerle paylaşmalıyım. Çok güzel bir yazım yanlışı sorusu. Yaklaşık yüz yıldır kayıp olan bu paha biçilemez eserin tekrar keşfedilmesi herkesi heyecanlandırdı. Hocam, siz orada kayıp olan diye yazmışsınız. O sıkıntılı bir kullanım değil mi? Bakın arkadaşlar, evet, kayboldu. Benim kitabım kayboldu. İyi dinle. Benim kitabım kayboldu. Tamam diyoruz. Kayboldu böyle yazıyoruz. Ünlü düşmesi var diyoruz. P'de B oldu. Yumuşama da var diyoruz. Hatta ses olayından dolayı da bu şekilde yazıyoruz. Fakat yukarıdaki cümleyi bir okur musunuz? Bir eserden bahsediyoruz. Bir eser, bulunamamış, ulaşılamamış bir eserden bahsediyoruz. Yaklaşık yüz yıldır kayıp olan bu paha biçilemez eser. Arkadaşlar şu şekilde yazıldığını doğru düşüneceğiz. Bu doğrudur diyeceğiz. Çünkü yüz yıldır bulunamamış, kayıpmış. Kayıp olan, bulunamayan, yüz yıldır bulunamayan eser, kayıp olanmış. Anladınız mı? O sebeple bu şekilde yazması sıkıntılı değil. Bir öğrencim bana <clears throat> e, yazmış, işte kayıp olan, e, kaybolan nasıl yazılır diye. Arkadaşlar bu şekilde bir kullanımda kaybolanı nasıl yazacaksınız? Ayrı yazacaksınız. Hani e, genel geçer her zaman aynı şekilde yapılan bir kural değil. Cümledeki anlamına bir bakacağız. Çok güzel bir örnek olduğu için sizlerle de paylaşmak istedim. Yaklaşık yüz yıldır kayıpmış bu eser. yüz yıldır kayıp olan, bulunamayan anlamına geldiği için kayıp olanı bu şekilde yazabilirsiniz. Sizler de muhakkak bu soruyla e, karşılaşırsınız ya da karşılaşmışsınızdır. E, yayın falan söylemek istemiyorum arkadaşlar. E, nasıl yazıldığına dikkat edin. Yazım yanlışı sorusu çok güzel bir soru. Yaklaşık yüz yıldır. Şimdi burada da yüz yıla dikkat edeceğiz. Yaklaşık yüz yıldır. Yani yüz sene anlamında kullandığında yüz yılı ne yapıyorsun? Ayrı yazıyorsun. Asır anlamında kullansaydık yüz yılı ne yapacaktık? Asır anlamında kullansaydık yüz yılı bitişik yazacaktık. Yukarıdaki yüz senedir. yüz senedir yaklaşık kayıpmış, bulunamamış. yüz senedir, yaklaşık yüz senedir kayıp olan, yani bulunamayan anlamında kayıp olan. Bu arada bir de Bin yıl vardır. Bin yıl yani bin sene anlamında kullanabilirsin. Bir de bin yılı bitişik yazıyoruz. Bin yıl ne manada kullanılıyor? Milenyum. Milenyum anlamında kullanılıyor. Milenyum anlamında bin yıl nasıl yazılır arkadaşlar? Bitişik yazılır. Yaklaşık yüz yıldır kayıp olan bu, bu paha biçilemez eser. Şimdi bak iyi dinle, bir şey daha söyleyeceğim. Eser isim mi? Eser isim. İsme nasıl sorusunu sor. Nasıl eser? Paha biçilemez eser. Paha biçilemez eser deyince isme nasıl sorusunu sorduğum için burası niteleme sıfatı mı? Paha biçilemez derken buradaki mazmez, buradaki mazmez, an, ası, mez, ar, dik, ecekmiş. Yani buradaki mazmez sıfat fiil mi? Fiilimsi mi? Fiilimsiyle oluşturulan sıfat tamlamaları ne sıfatı kabul edilir? Niteleme sıfatı kabul edilir. Paha ne demektir? Paha değer demektir. Paha değer demektir. Pahalı demek değerli demektir. Pahalı kelimesi türemiş bir kelimedir. Paha biçilemez eser dediğimizde arkadaşlar burası sıfat tamlaması, burası ne sıfatı oluyor? Burası niteleme sıfatı oluyor. Peki ama o sadece paha biçilemez eser dememiş. Bu paha biçilemez eser demiş. Bir de oraya ne yapmış? Bu'yu getirmiş. Peki bu işaret bildiren bir kelime mi? Evet. İşaret, işaret, sayı, belgisiz, belgisiz ve soru. Bunlar ne sıfatı kabul ediliyorlar? Bunlar belirtme sıfatı kabul ediliyorlar. Öyle değil mi arkadaşlar? Bu paha biçilemez eser dediğinizde buradaki bu'ya ne diyeceksiniz? İşaret sıfatı diyeceksiniz. İşaret sıfatıyla niteleme sıfatının arasına, yani şuraya virgül gelir mi? Asla. Belirtme sıfatıyla niteleme sıfatının arasına virgül gelmez. Birden çok niteleme sıfatında o sıfatları ayırmak için virgül gelir. Dürüst, terbiyeli, çalışkan çocuk dediğinizde dürüst, terbiyeli, çalışkan bunlar niteleme sıfatıdır. Onların arasına virgül gelir. Bu paha biçilemez eser dediğinizde burası işaret sıfatıdır. Burası niteleme sıfatıdır. Buraya virgül gelmiyor. Tamam, dikkat et. Tekrar keşfedilmesi. Arkadaşlar keşfedilmesi.
Keşif artı etmek değil mi? Ünlü düşmesi olmuş mu? Evet. Bana buradaki ünlü düşmesinin sebebi sorulursa, ünlü düşmesinin üç sebebi olur. Aldığı çekim ekinden dolayı düşme oluyor. Aldığı yapım ekinden dolayı türetilirken düşme oluyor. Bir de birleşirken düşme oluyor. Keşfetmek, keşif ve etmek birleşirken düşmeye örnektir. Ünlü düşmesi var mı? Var. Peki T'nin de D olması yumuşama değil mi? Yumuşamanın diğer adı ünsüz değişimidir. Sakın unutmayın. T ünsüzü değişerek ne oldu? D oldu. Keşfedilmesi. Oradaki L, oradaki L başkaları tarafından keşfedilmesi anlamındadır. Arkadaşlar işin başkası tarafından yapıldığını gösteren eki edilgenlik eki dersiniz. Keşfedilmesi başkaları tarafından. Oradaki L keşfetmekten keşfedilmek. Aynı zamanda çatı ekleri fiilden fiil yaparlar. Unutmayın. Çatı ekleri yapım ekidir. Çatı ekleri fiilden fiil yaparlar. Keşfedilmesi kim tarafından bilmiyoruz. Buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Buna edilgenlik eki diyeceğiz. Edilgenlik eki diyeceğiz. Buradaki mame fiile gelmiş. Fiilden isim yaptı. Yani isim fiildir arkadaşlar. Fiilimsidir. Keşfedilmesi, keşfedilmemesi de diyebilirsiniz. Buradaki mame de nedir? İsim fiildir. Peki fiile fiilimsiye nasıl sorusunu sorarsanız durum zarfını bulmuyor musunuz? Keşfedilmesi. Burası fiilimsi mi? Evet. Peki nasıl keşfedilmesi? Tekrar. Buradaki tekrar kelimesi de durum zarfı mı? Burası da durum zarfı. Durum zarfını bulmak için fiile, fiilimsiye nasıl sorusu sorulur. Tamam? Keşfedilmesi fiilimsidir. Buradaki mame isim fiildir. Nasıl keşfedilmesi tekrar. Oraya durum zarfı diyeceksiniz. Herkes kelimesi arkadaşlar. Hepsi, herkes, şey, kimse, hepsi, herkes, şey, kimse daima belgisiz zamir. Hepsi, herkes, şey, şey daima ayrı yazılır, kimse. Bunlar daima, daima belgisiz zamirdir. Bunları sıfat falan yapamazsınız. Herkes, hepsi, şey, kimse. Herkes ne? Belgisiz zamirdir. Belgisiz zamir. Heyecanlandırdı. Yaklaşık yüz yıldır, yüz senedir, yüz yıldır. Peki dır eki, dır.
Dır. Ek eylem miydi? Evet. Peki dır ek eylemi aynı zamanda geniş zaman ek eylemi mi? Evet. Hocam bu dır ek eylemine bir, bir isim daha veriyorlar. Neydi o isim? Ne diyorlar o dırın adına? Arkadaşlar dırın adına aynı zamanda bildirme eki de diyorlar. Bunu da unutmayın. Bildirme eki. Bakın. Bildirme kipi var. Bildirme eki var. Aynı şey değil. Bildirme kipi, kipi haber kipleri. Hani zaman bildirenler var ya, yor ve makta şimdiki zaman, ecek acak gelecek zaman, mış öğrenilen, duyulan geçmiş zaman, dı görülen, bilinen, belirli geçmiş zaman, re olumsuzunda mam maz oluyor, o da geniş zaman. Bunlar haber kipi. Haber kipleri bize zamanı bildirir. Haber kiplerinin diğer adı bildirme kipi. Bildirme kipi. Bu ise bildirme eki. Bildirme eki hangi ekmiş? Dır. Dır ekiymiş. Hangidir? Ek eylem olandır. Unutma. Yaklaşık yüz yıldır kayıp olan. Yaklaşık. Ne zaman? Yaklaşık. Ne zamandır kaybolanmış? Yaklaşık. Bir cümlede kesinlik, olasılık, yaklaşıklık, yineleme, istek bildiren kelimeler varsa bunlar durum zarfıdır sevgili arkadaşım. Yani yaklaşık kelimesinin altı çizili olsa ve bana bu kelimenin türü nedir dese, tür deyince isim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç, ünlem, eylem, bunlara bakarsınız. Yaklaşık kelimesinin türü neymiş? Yaklaşıklık bildirdiği için durum zarfı. Yaklaşık yüz yıldır kayıp olan, bulunamayan, kayıp olan, bulunamamış olan bu şekilde yazılıyor. Dikkat et. Bu paha biçilemez eser. Bir şey daha söyleyeceğim. Şurayı siliyorum. Bir şey daha. Bir şey daha dikkatimi çekti. Bakalım sen de görecek misin? Fiille mame olumsuzluk ekinin arasına E ya da A girdiyse oradaki E A, oradaki E A sakın unutma. Bak fiille mamenin arasına E ya da A girdiyse o E A e bilmek fiilidir sevgili arkadaşım.
Ebilmek. Birleşik yapılı fiillerde görmüştünüz. Yeterlilik fiili olarak görmüştünüz. Tamam mı? Oradaki e, ebilmek yani yeterliliktir. Bu, bu o fiili ne yapar? Birleşik yapılı yapar. İyi dinle şimdi. Paha, paha biçilemez eser. Paha biçilemez. Biçmek fiil kökü mü? Biçmekten biçilmek, fiilden fiil mi? Aynı zamanda oradaki L işin kim tarafından yapıldığı belli olmadığı için edilgenlik ekidir. Mazmez, e bu da fiilimsi değil miydi? Bu da fiilimsi demiştik. Anası mezar dikecekmişti ki mazmez. E olumsuzlukla fiilin arasına ne girmiş? E girmiş. Paha biçilemez eser, yani paha biçilebilen eser. Olumluya çevirdiğinde paha biçilebilen eser. Aynı zamanda, aynı zamanda birleşik yapılı bir fiile ne yapmışız arkadaşlar? Fiilimsi getirmişiz. Tamam? Evet. Bu kısa video için, kısa ve verimli video için arkadaşlar beğenilerinizi bekliyorum. Takipte kalın, görüşürüz.